Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Benim için en kıymetli, en kutsal aylardan bir tanesi geldi. Ekim ayı geldi efendim. Bu ay boyunca bol bol Halloween makyajlarıyla sizinle birlikte olacağım. Açıkçası benim kadar çok seven <laughs> yok bu videoları ama benim makyaj yapma sebeplerimden bir tanesi Halloween makyajları. Çok seviyorum SFX makyaj yapmayı, yara makyaj yapmayı ve bununla ilgili kendime challenge uygulamayı falan çok seviyorum. O yüzden de bu ay bol bol bunları göreceğiz. Ama bu sene bir değişiklik yapıyorum ve cildimi nasıl hazırladığımı da size çekmek istedim. O yüzden böyle Eylül'ün son günü cildimi nasıl hazırladığıma dair sizinle birlikteyim. Normal şartlarda şu an yapacağım bütün işlemleri ben akşam cilt bakım rutinimin öncesinde yapıyorum. Ve sadece bu mesela temiz, biraz sonra bol bol maske ve temizlik peeling göreceksiniz. Bunlardan sonra çokça ürün sürmüyorum cildime. Sadece bir roza kremim var. Onu da göstereceğim. Onunla bitiriyorum. Fakat bunu niçin şimdi gündüz <laughs> şartlarında çekiyorum? Onu da hemen söyleyeyim. Şu an cildim çok iyi bir durumda değil ve bu iyi durumda olmayışında gün ışığında ben aynadan ne görüyorsam onu görün diye yapıyorum. Yoksa çünkü yapay ışık kullanacağım için ne olursa olsun o bir parça da olsa filtre atıyor. Ama gün ışığında çırılçıplak. <laughs> O yüzden de hani böyle görün istedim. Rozam çok kötü bir durumda değil. Yani kızarıklıklarım kabul edilebilir bir seviyede. Hormonal birkaç sivilce çıkarmıştım. Onlar var. Çene bölgemde ciddi bir pütürlenme var. Dolayısıyla işte bunları tamamen temizleyeceğiz ki çünkü SFX makyajlar çok ağır makyajlar. İşte mesela ruju işte yüzümüzün her yerine sürüp kan gibi kullanabileceğimiz, yapay kanlar filan kullanabileceğimiz makyajlar oldukları için cilt zaten çok iyi bir durumda olmalı ki bunu kaldırabilsin, devamında bize sorun yaşatmasın diye çok konuştum. <laughs> Hemen başlıyorum efendim. Şimdi ben buraya oturmadan önce yaptığım iki uygulama oldu. Onları hemen sizinle paylaşayım. Bir tane yüz temizleme yağıyla. Bunların markası gerçekten hiç önemli değil. Siz cildinizin iyi anlaştı. Ben sık sık değiştiriyorum. İşte bundan önce The NewLab kullanıyordum. Şu an Maruderm kullanıyorum. Paketler bittikçe aslında birazcık da ürün denemek amaçlı bunları sık sık değiştiriyorum. Şu anda Maruderm'in Gentle Moisturizing Cleansing Oil'ını kullanıyorum ben. Güzel bir yağ. Badem yağı kokuyor bol bol. Benim cildimin iyi anlaştığı, işte herhangi bir sorun yaşatmadığı bir yağ. Her zaman söylüyorum, bu yağları almak zorunda değilsiniz. Gidip Hindistan cevizi yağıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ve aynı serinin temizleme jeliyle ben devam ediyorum. Bu da Gentle Face Cleansing Gel. Bu jelin tek bir farkı var diğer jellere göre piyasadaki. Bu daha nemlendirici etkili bir jel.
İşte içinde bol bol hyaluronik asit falan filan var. O yüzden de bu ikisiyle çift aşamalı temizlik yapıyorum. Çünkü akşam rutinimde yaptığım için bunları genellikle yüzümde güneş kremi oluyor. Onu mutlaka çift basamaklı temizlikle bu işlemlerden önce mutlaka yapmak gerekiyor. Her gün yapmasak bile ki her gün yaparsak cildimizin kalitesinin geldiği noktaya inanamazsınız gerçekten. Şu anda yapmayacağım ama mesela ben bu işte dedim ya sık sık yapacağım bu makyajları. Bu sene planlarım yolunda giderse <laughs> her gün gibi bir planım var. O yüzden ama yine de ne olursa olsun haftada bir ya da iki tane mutlaka çekiyor olacağım için daha sık bir cilt bakımına ihtiyaç duyacağım. Enzim peeling. Benim aldığım laktik asit, mandelik asit ve azelaik asit içinde bulunan bir enzim peeling. Bu daha hassas ciltlere yönelik bir enzim peeling. Benim cildim kızarmaya çok yatkın olduğu için. Bu da Maruderm'in ürünü ama hemen her markada artık bu tarz enzim peelingler var. Açıkçası bu çok daha uygun fiyata geliyordu. O yüzden bir de bu tek ambalaj olması çok hoşuma gitti. Bir tek Maruderm'de böyle tek kullanımlık paketler halinde paket elinize geliyor. Diğerleri daha dökme formunda. O yüzden onların hijyenini koruyabileceğimden ben kendi adıma çok emin olamadığım için böyle tek paketlenmişleri tercih ettim. Çünkü ben bunları genellikle çok sık uygulamıyorum cildime. Şimdi kimyasal peeling uygulayacağım için bu enzim peelingi uygulamayacağım ama bu uygulamadan 3 gün önce şöyle bir şey yaptım ben. Benim yıllardır yaptığım bir şeydir. Senede bir ya da iki kere yaparım. Böyle yoğun uygulamalardan önce mutlaka yaparım. Ama onun dışında mümkünse granül peeling uygulamıyorum cildime. Kahve, Hindistan cevizi yağı, Türk kahvesi ve Hindistan cevizi yağını elimde krem formuna getirip onu bütün yüzüme maske gibi sürüp önce birkaç dakika bekletip arkasından birazcık daha elime Hindistan cevizi yağı alarak onunla yuvarlak hareketlerle bastırmadan, sakin sakin, çok ovalamadan, çok cildimi yıpratmadan bir peeling yaptım ben. Normal şartlarda bu kadar işte kimyasal peelingler falan kullanıyorsanız ya da enzim peeling kullanıyorsanız buna asla ihtiyacınız yok. Fakat ben hem cildim birazcık daha renk tonu eşitlensin hem birazcık daha cildim yorgundu. Ben çok uykusuz bir dönem geçiriyorum. Dolayısıyla bütün bunlardan arınabilmek için kafeine <laughs> ihtiyaç duydum ve böyle bir yol izledim. Bana çok iyi geliyor ama bilmiyorum, herkesin cildi de her zaman söylüyorum parmak izi gibi kendine özeldir. Ona neyin iyi geleceğini ancak siz bilebilirsiniz. Şimdi ne yapacağım? İki tane AHA BHA bu red peelinglerden kullanacağım. Bir tanesi %10 AHA, %2 BHA içerikli. Bir tanesi de %30 AHA, %2 BHA içerikli. Bir tanesi SheVec'in, bir tanesi The New Lab'ın. Neden ikisini birden kullanacağım? Bu yüksek oranlı olanı Dediğim gibi çenemde çok fazla pütürlenme var ve burnumun üstünde var. Bu iki bölgeye bu daha yoğun olanını uygulayacağım. Yanaklarıma, alnıma ve cildimin daha hassas olduğu yerlere de %10 uygulayacağım. Bu peelingleri yaptıktan sonra ertesi gün mümkünse, yani kışın uyguluyorsanız zaten çok büyük bir problem yok. Yine 50 SPF güneş kreminizi sürmeniz gerekiyor. Hava çok güneşli olmayacağı için. Yazın zaten mümkünse hiç uygulamayın. Ama güneş, işte ilkbahar, sonbahar yine de çok güneşli günler var önünüzde filansa mümkünse güneşe çıkmayacağınız, ertesi gün sokakta çok az işiniz olacağı günler yapmanızı ve gece rutininizde yapmanızı özellikle tavsiye ederim. Şimdi biz bu peeling, ben bir şöyle şunun kadar bir tanesini aldım avucuma. Bunu yanaklarıma ve alnıma sürdüm. Çok fazla sürmediğim için çok boyamadı gördüğünüz gibi. Çeneme ve burnuma sürmedim çünkü öbürünü süreceğim şimdi. Bu peelingi yüzümüze sadece 10 dakika tutacağız. Bakın bu çok daha böyle gerçekten kan kıvamında. Daha yoğun olduğu için bunu şöyle burnuma süreceğim ve gerçekten bence korkunç kokuyor. Gerçek ilaç gibi kokuyor yani. Ve kalanını çeneme, göz çevresine ve dudak çevresine mümkün mertebe uzak tutuyoruz. Kalanını da böyle dağıtacağım. Şimdi ben bunu 10 dakika bekleyeceğim. 10 dakikayı sakın geçirmeyin. Cildinizi yara ya da tahriş yapabilir. O yüzden böyle bir 10 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra yüzümü yıkayacağım ve geri geleceğim. Evet, 10 dakikam doldu. Ben yüzümü <laughs> yıkadım ve geri geldim. Bayağı cildimi parlattı, inanılmaz yumuşattı. Gerçekten pürüzsüz müthiş bir peeling etkisi. Burnum ve çenem de aynı şekilde. Hatta biraz kameraya yakınlaştırıp göstereyim. Gerçi ilk halini göstermediğim için çok bir şey fark etmeyecek. Ama yine de bir son halini görelim. Olduğu gibi bayağı bir yumuşadı. İzlerim dışında kızarıklığı da bu arada aldı bayağı bir. Evet, şimdi geldim ikinci adıma. Şimdi maske yapacağım yüzüme. Ben normalde bu kadar kil maskesi falan çok yapmazdım şimdiye kadar ama kil maskesinin cilt bakımındaki yerini çok yeni öğrendim. Son 6 aydır falan biliyorum ve gerçekten ciddi bir etkisi var. Şimdi kullanacağım daha salisilik asit ve çay ağacı yağı özü, daha temizlik, böyle cildin alt katmanlarına kadar olan bütün her şeyi çekip çıkarmaya yönelik bir kil maskesi. Bu da Maruderm'in ama böyle hani özellikle olsun diye değil. <laughs> Meraktan alışveriş yapınca her şeyi oradan almışım. Birazcık da ben marka marka gitmeyi çok severim. Kanalın takipçisiyseniz bunun farkındasınızdır.
Şöyle kapaktakiyle başlıyorum. Çok güzel krem kıvamında. Normalde böyle tuhaf olur ya. Evet, çok kolay yayıldı. Hatta cildim şu an biraz hassas olduğu için burun etrafım yanmaya başladı. Oraya daha yoğun bir şey kullandığımız için çünkü. 10-15 dakika yazıyor üzerinde. Cildimin acıma oranına bakarak buna ben karar vereceğim. Belki 7 dakikada da yıkayabilirim yani süreyi tam ikiye bölerek. Ama dayanabilirsem bir 10 dakika dayanacağım. Sizi zaten güncelleyeceğim. Krem formunda olduğu için çok rahat sürüldü. Hayatımda bu kadar kolay hiçbir kil maskesini yaymamıştım. O yüzden zaten çektim <laughs> burayı. Hızlandırarak vereceğim. Göreceksiniz ne kadar kolay sürdüğümü. Sadece tek bir eleştirim var maskeye. İçine bir tane spatula bile koymamışlar. Bunu ben probiyotik kreminin, <laughs> gece kreminin şeyi bu. Spatulası. Onun spatulasını kullandım. Keşke içine bir spatula koysalarmış. Çok güzel olurmuş. Dediğim gibi ben bunu şimdi bir 10 dakika kadar bekleyeceğim. Son halini mutlaka göstereceğim size. Yani ne kadar kurudu, ne kadar parçalanıyor falan onları da göstereceğim. Ondan sonra gidip yıkayacağım. Bakalım göreceğiz bizi neler bekliyor. Evet, 10 dakika doldu ve geldim. Kalın sürmediğim her yer gördüğünüz gibi kurudu. Fakat krem formunda olduğu, çamur formunda olmadığı için çok güzel bir şekilde kurudu. Sadece çok gergin tabii, konuşmamdan anladığınız üzere burnumu ve çenemi gerdiği için çok rahat konuşamıyorum. Şimdi bunu gideceğim, yıkayacağım. Geleceğim, bakalım cildimize neler olmuş. <laughs> Evet, yıkadım ve de geldim. Yani çok güzel nemlendirdi o peelingden sonra. Bütün kızarıklığı gitti. Pütürler elime çok az geliyor. Birazcık yakınlaştırayım size. Bakın. Gerçekten bayağı bir fark etti. Ya hayatımda hiçbir kil maskesini bu kadar kolay cildimden uzaklaştırmadım, arındırmadım. Bu da benim tarihimde ilktir. Yani gerçekten formülasyonunu çok sevdim. Teşekkür ederim Maruderm. Bir kere daha kalbimi <laughs> kazandı. Şimdi bu kadar işlemden sonra ne yapıyorum? Cildimi çok fazla arındırdım. Artık sadece beslemem ve nemlendirmem gerekiyor. Bunun için içtiğim su miktarını ben normalde zaten günde kışın 2 litre, yazın 3 litre su içiyorum. Bu bahar geçiş mevsimlerinde çok kontrol etmiyorum açıkçası ama burada 2,5-3 litreyi bulmaya çalışacağım bu süre zarfında. Şimdi cildime 2 tane krem uygulayacağım. Bir tanesi merhem Rosacea kremim. Bunu zaten hekimim yazmıştı bunu. O yüzden şimdi bunu uygulayacağım. Bu ekstra bir kızarıklığa falan da engel olacak. Şu an bir kızarıklık yok cildimde ama hani ola ki bir şey olursa. Bu arada şey de güncelleyeyim size.
Evet, kremimi sürdüm. Şu konuda güncelliyorum hemen sizi. Maske sürmeye başladığımda dedim ya, burun kenarlarım birazcık yanmaya başladı kil maskesini sürerken. O yaklaşık bir dakika sonra tamamen geçti. Süre boyunca hiç canım yanmadı. O yüzden de 10 dakika bekledim. 10 dakika sonra gittim yıkadım. Onu söylemediysem videonun <laughs> içerisinde şimdi söylemiş olayım. Şimdi bundan sonra ben bir parçada bunu da hekimim yazdığı için biraz azelaik asit süreceğim. Bu hem nem dengesini korumasına yardımcı olacak hem de azelaik asit zaten şu cilt lekelerini falan açmakta inanılmaz yardımcı olacak. Akşamleyin asla cilt bakım rutini uygulamayacağım. Yani yıkamayacağım. Bugün güneş kremi de sürmeyeceğim ve sokağa da çıkmayacağım. Böylelikle kalacağım yani. Dolayısıyla bir cilt bakımı yapmayacağım. Ama uyumadan önce Sika krem uygulayacağım. Ve şu kremin hastasıyım. Bunun içinde 8 boyutlu hyaluronik asit var. Pantenol var, seramid var, peptit kompleks var. Ve gerçekten benim yüzüm cildimle çok iyi anlaşan bir nemlendirici krem bu. Benim kuruluğumu alan bir krem, öyle söyleyeyim. Bu ikisini de akşamleyin uyumadan önce üst üste uygulayacağım. Yaklaşık aralarına bir 10-15 dakika koyarak. Sonra da yarın artık <laughs> normal sabah cilt bakım rutinimi yaptıktan sonra maratonuma başlayacağım efendim. Şimdi sizinle azelaic asitimi de sürüp hemen size veda edeceğim. Şaşırmıyoruz, bu da Maruderm. Şöyle göstereyim. Tek marka cilt bakım rutini gibi oldu ama asla alakası yok. Benim o kadar maske tahammülüm yok ama siz bunun üzerine sadece nemlendirici bir ya da işte salatalık özü filan bir kağıt maske filan da yapabilirsiniz. Ama kağıt maskeler genellikle anlık etki gösterirler. Yani o birkaç gün için nemlendirme etkisi verirler. Krem maskeler öyle değildir. Daha uzun, yoğun kalır. O yüzden ben kremlerimi biraz daha böyle maske gibi uygulamayı tercih ediyorum. Şu an havalar çok soğuk değil. Soğuk olsaydı, yani kış aylarında olsaydık, böyle kuru buz gibi bir soğuk olsaydı o zaman ben yüzüme aynı sefa yağı kremini böyle maske gibi sürüp onu bir 10-15 dakika bekletip, bunu zaten cildinizin çekmesinin bir imkanı yok. Çünkü hafif böyle vazelin kıvamında bir merhem, bir krem. O yüzden de ondan sonra onun fazlasını alıp öyle devam ederdim ama şu an o kadar yoğun bir nemlendirmeye hem tahammülüm yok hem de gerek yok yani. O yüzden de bu kadarla kalıcıyım. <laughs> Evet, bugün bayağı böyle derinlemesine temizlik yaptığımız, bunu sizinle paylaştığım bir rutinim oldu. Bunu bir de finalde yapacağız. Daha agresifini finalde yapacağız. Bu kadar makyajın ardından yapacağız. Bu hazırlık serüveni. Arada bunların hiçbirini tekrarlamayacağım. Çünkü yararından çok zararı olur. O yüzden de bunu sadece başlarken ve bitirirken yapacağım. Zaten süreç içerisinde Konuşuyor olacağız. Hemen hızlıca size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni içeriklerde kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.